Biz Kürt Dili ve Edebiyatı Topluluğu olarak buradaki üniversite arkadaşlarımızla beraber Kürt dilinin, Kürt tarihinin, Kürtçenin lehçeleri olarak bunları tanıtmak, daha iyi eğitim vermek, destek vermek amacıyla kurulan bir topluluk. Amaçlarımız Kürtçeyi daha belirgin getirmek, daha konuşkan bir dil olarak getirmek üniversite öğrencilerine. Aramızda Kürtçe bilmeyen öğrencilerin, Kürt olan Kürtçe bilmeyen öğrencilerin daha fazla Kürtçe'ye ilgisini çekebilmek, daha fazla kendi ana dilini konuşabilmesini sağlamak. Sadece bir Kürt olarak sadece ben Kürtçe bilmiyorum lafını çok duyuyoruz ve bunun önüne geçmek istiyoruz. Biz kendi ana dilimizi bilmezsek hiçbir yere varamayız. Kendi düşüncemiz bu. Bu yüzden Kürt dilinin daha yaygın olması gerekiyor. Daha iyi iletişim kurabilmemiz gerekiyor. Biz Kürtler adına bulunduğumuz coğrafyadaki üniversiteler, özellikle Dicle Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler olarak kendimizi daha iyi anlatabilmek, daha iyi çalışmalar yapabilmek için, her alanda daha iyi çalışmalar yapabilmek için önce kendi ana dilimizi, önce kendi içimizdeki dili çıkarmamız gerekiyor. Ben Kürt'üm ama Kürtçe bilmiyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum tarzı cümleler çok duyuyoruz. İşte bunun önüne geçebilmek için zaten tek amacımız o. Kürtçeyi bilmeyen çok arkadaşımız var, Kürtçe öğrenmek isteyen çok arkadaşımız var. Daha sonra işte ben Kürtçeyi öğrenmek istiyorum ama korkuyorum gibi sıkıntılar çok oluyor öğrenciler arasında. Bizim amacımız sadece Kürtçeyi tanıtmak, Kürdü tanıtmak, Kürt tarihini, Kürt kökenini tanıtmak olacak. Bunun için çok öğrencilerle zor durumda kalıyoruz ama bizim amacımız onlara da anlattığımız gibi Kürt tarihi, Kürt dili, kökeni, her şeyi bilmesi lazım. Onun için amaçlıyoruz. Bence her okulda ana dil eğitim şart. Ana dil eğitimi vermediğin zaman öğrenci bulmuyor. Bunun en büyük eğitim şeyi zaten anne baba. Eğer anne baba çocuklarına Kürtçe öğretmezse hiçbir çocuk Kürtçe bilmez, Kürtçe konuşamaz, Kürtçe kendini tanıtamaz. Bunun için önce anne babalardan sonra okullarda verilen eğitimlerden ana dil şart. Eğer ana dili olmazsa bir insanın bu gelecek nesillerde Kürtçenin kaybolması anlamına gelir. Özellikle Kürtçe kurslarımız olacak, Zazaki ve Kurmancı. Çok talep var bu yönde. Ondan sonra belge filmlerimiz, sinevizyonlarımız, gezilerimiz olacak. Bunun önünde Kürtçe dersleri verdikten sonra Kürt tarihini baştan sona kadar anlatmaya, onlara idrak etmeye çalışacağız. Sinevizyonlar yapacağız. Kürt tarihi hakkında Kürtlük nedir, Kürtçe nedir, nereden geldi, nereden gitti? Öğrencilerin biraz daha kendini Adapte etmesini sağlayacak şeyler yapacağız. Hem eğlenceli stand-up gösterilerimiz olacak, hem konuşmalarımız olacak, hem bu bahsettiğim sinevizyonlardan da arkadaşlarımızın, bize katılan üyelerin destekleriyle verdikleri konuşmalarla onlara göre bir plan yapmayı düşünüyoruz. Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bifikirin, bi Kurdî binivîsin, bi Kurdî hez bikin. Ji Kurdî.